1955 yılında Diyarbakır'ın Çüngüş kazasına bağlı Malkaya köyünde doğdu. İlkokulu köyde tamamlayan Ahmet Akgündüz, Gaziantep İmam Hatip Lisesi'ni ve Gaziantep Lisesi Fen Bölümünü bitirdi. 1980 yılında Erzurum Üniversitesi İslami İlimler Fakültesinden, 1982 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesine hukuk tarihi araştırma görevlisi olarak giren Ahmet Akgündüz, 1983 senesinde master'ını, 1986 senesinde doktorasını tamamladı. 1987 yılında hukuk doçenti olan Akgündüz, aynı yıl Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine hukuk tarihi ve İslam hukuku doçenti olarak tayin edildi. Ahmet Akgündüz 1986-1991 yılları arasında Başbakanlık Osmanlı Arşivinde uzman müşavir ve Devlet Arşivleri Danışma Kurulu üyeliği sıfatlarıyla araştırmalarda bulundu. 1993 Eylül'ünde Dumlupınar Üniversitesi'ne hukuk profesörü olarak atandı. 1993'te aynı üniversiteye bağlı Bilecik İktisadi ve İdari İlimler Fakültesi'ne dekan olarak tayin olunan Akgündüz, aynı zamanda Osmanlı Araştırmaları Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı'dır. 1997-1998 ders yılında Princeton Üniversitesi'nde misafir profesör olarak araştırmalarda bulundu. 2000 Eylül'ü itibariyle Hollanda'da 1997 yılında kurulan Rotterdam İslam Üniversitesi Rektörlüğünü yürütmektedir. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz Arapça, İngilizce, Hollandaca ve Farsça bilmekte. Evli ve iki çocuk babasıdır. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz hocamız bugün söze yar olmakta misafirimiz.
Teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk efendim. Şeref bulduk biz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Şimdi tabii alimlerin vaktini çok almamak gerekir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hele de sizi gördüğümüzde, her gördüğümüzde bir gayret ve şevkle çalışan güzide insanlardan olarak hocam inşallah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. O hüsnü zannınız inşallah dua hükmüne geçer.
Ama biz sizden istifade etmek istiyoruz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve özellikle hocam gaye hayal noktasında bugün söze yar olmakta sizinle konuşmak istiyoruz. Gaye hayalimiz ne olmalı? Hayatımız nasıl bir çerçevede yaşanmalı? Ve bu hayat neyle yaşanırsa daha güzel? Sizin kendi perspektifinize çevirmek istiyoruz aynamızı.
Doğru.
Ve hocam önce doğduğunuz ortamla başlayalım istiyorum. Nasıl bir ortamda doğdunuz ve Diyarbakır'da?
Evet. Şimdi malumunuz benim memleketim eskiden Elaziz, şimdi Diyarbakır'a bağlı Çüngüş kazasının Elyos köyündenim.
Yıl kaç?
Şimdi yeni ismi Malkaya.
Bir defa bizim köy biliyorsunuz Kayı boyundan gelen ve Osmanlı ile akraba olan bir köy. Bir diğer güzel özelliği de Yavuz zamanında kanunnamesini yayınladım ben. Bizim köy 400 küsur sene vergiden muaf tutulmuş. Sebebini tam olarak ben de bilmiyorum.
Sebebi.
Böyle bir özelliği var. Doğduğum aile çevresine gelince benim dedem Mustafa Efendi, Allah rahmet eylesin, ve onun babası Feyzullah Efendi tamamen köyün imamı ve alimi durumunda bir insan.
Amin.
Dedemin bir özelliği tabii askerliğini 8 sene Sultan Abdülhamid'in sarayı Yıldız Sarayı'nda yapmış olması. Hatta babam anlatırdı, yani padişahın çocuklarının beşiğini salladım diye nakledermiş. Biz tabii muhatap olmadık. Babam da görmedim.
Dedenizi hiç görmediniz yani.
Hayır.
Görmediniz, evet.
Ben zannediyorum vefat etmeden önce yani ben doğmamışım henüz. Şimdi tabii babam da ondan dersini almış bir insan. Bunu kabul etmek lazım. Ve babam hakikaten takva sahibi ve hayatını İslami ilimlere ve bir de İslam'a hizmete adamış bir insan. Bizim köyde babamın ders okutmadığı erkek ve kadın yoktur.
Maşallah.
Yani hepsine, gelmeyenlere özel evine giderek okutmuştur. Bu Allah'ın bir lütfu. Hayatı boyu zekat kabul etmemiştir. Maaş almamıştır. Bir diğer önemli özellik, ağır cezalarda yargılanma pahasına Tanrı uludur dememiştir. Hep Allahu Ekber diyerek yani ezan okumuştur.
Böyle de bir.
Dolayısıyla ben 1955 yılında işte resmi, 56'da gayri resmi olan yıl dünyaya gelmişim. Annem ümmi bir hanımefendi. Ne eskimez yazıyı ne de yeni yazıyı bilmezdi. Fakat şunu söylemek lazım. Babamın o davasına kendisini adamış bir hanımefendiydi. Bazen geciktiğim için ağlayarak namaza sabahleyin kaldırdığını hiç unutmuyorum. Tabii ben 9.
Kaçıncı çocuk olarak doğdunuz hocam?
çocuk olarak dünyaya gelmişim.
9.
Benden sonra 11 kardeşiz.
Toplam kaç kardeş? 11 kardeş.
İki anneden.
İki anne.
Birinci anne vefat etmiş. İkinci anne ve o da teyzesinin yani ablasının kızıyla tekrar evlenmiş benim babam. Eski hanımın ablasının kızıyla evlenmiş. Şimdi beşimiz erkeğiz ve 6 tane de kız kardeşimiz var. Böyle bir hadise. Bir diğer güzel taraf da tabii o çevre itibariyle bizim babam sadece medresede, yani medrese dediğim Kur'an caminin yanındaki mekanda okutmuyor. Orada erkekleri okutuyor. Bizim evde de hanımefendilere ve yaşlılara ders veriyor.
Devamlı bir hareketlilik.
Evet, yani o da çok önemli. Dolayısıyla ben 3 yaşında Kur'an-ı Kerim'i öğrenmişim.
5 yaşında da Kur'an-ı Kerim'i okutmaya başlamışım ki şu anda 70'ine ulaşmış benden Kur'an öğrenen yaşlılar da bunun şahidi. Böyle bir çevre tabii. Tabii babam ilkokula gitmeden önce bize Osmanlıcayı çok iyi öğretmiş. Matbu mızraklı ilmihali okuduğumuz kadar
Bu dönemde Osmanlıca öğrenmek de aslında eğer ailede bilmeyen yok varsa tabii çok zor.
yasak. Yasak, yasak. Ama bizim ailede yani ablam, bir tane ablam hariç bilmeyen yoktur. Yani evet. Bu da çok enteresan tabii.
Burada babanızın himmeti var tabii.
Babamın tabii himmeti büyük. Hatta yani biz Kur'an okuduğumuz ve de 9 yaşında Kur'an öğrettiğimiz, Osmanlıca kitap bulundurduğumuz için jandarmalar alıp götürüp 3 gün bizi yani karakolda işkence etmediler. Babama hürmet fazlaydı bütün kazada. Ama o sıkıntılı odalarda biz zorla namazımızı kıldık kuru ekmekle.
Kaç yaşlarındasınız o zaman?
Ben demek ki onu bitirmişim, 11'e girmişim yani o dönem.
Tabii siz de öğrettiğiniz için siz de suçlusunuz.
Ben de öğrettiğim için beni de götürmüşler suçlu olarak. Böyle bir çevrede dünyaya gelmişim. Tabii bu önemli bir çevre. Tabii abilerim de benden daha ileri tabii o zaman. Babam kısmen Osmanlıca yanında Arapça da biliyor. Halebi Sagir isimli meşhur fıkıh kitabı ki ibadetlerle ilgili bir eserdir. Babamın onu bana yarısına kadar okuttuğunu biliyorum. Şunu da sevinerek ifade edeyim. Babamın Arapçası çok mükemmel değildi. Ama Kur'an'ı anlayabilecek kabiliyeti vardı. Fakat sonradan Allah'a hamd ediyorum. Belki edebe aykırıdır ama babama İbn Abidin'in ilk 3 cildini ders okuttum. O da şerefle o dersi aldı. Böyle mütevazi bir insandı.
Maşallah.
Böyle bir çevrede Cenab-ı Hak bizi dünyaya getirdi.
Maşallah. İlkokul eğitiminiz köyde gerçekleşiyor değil mi hocam? Köyde okuyorsunuz.
Evet, ilkokulda tabii, tamamen ilkokulda o da çok ilginçtir. Babam tabii yani yeni okullara karşı ahlaki bozulma sebebiyle şiddetle karşıydı.
Tabii.
Bu sebeple ben ilkokulun 5 sınıfı içerisinde bir tek defter ve kitap almadım. Bir defterle gidiyordum.
Nasıl gidiyorsunuz peki okula?
Bir tek defterim vardı. Sınıfta anlatılan ezberliyor. Yine sınıfın birincisi oluyorduk. Tabii Allah rahmet eylesin, Ahmet amcamız diye bir eğitmen hocamız vardı. O benim not tuttuğum defteri de komşunun evinin duvarının deliğine saklayıp eve giriyordum. Babam böylesine bir hassasiyet gösteriyordu.
Ha, tabii.
Yani izah edersiniz etmezsiniz ama böyle bir hassasiyeti vardı. Ama çok başarılı bir ilkokul hayatımız oldu. Tabii yani bazı öğretmenler sebebiyle babam sıkıntı çekti. Onlara girmiyorum. Ama babamın bize verdiği çok büyük şeyler var. Önemli bir hadisedir o.
Babanızın hayat görüşü hocam. Şimdi maaş almıyor. Tarlada çalışıyor gerekirse ve çok çocuğu var.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle.
Kendini zaten vazifeli addediyor, herkese öğretecek Kur'an ve temel ilimleri.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Ve sizlere nasıl bir gaye hayal veriyor? Çünkü çocuk etrafından alıyor.
İşte bu çok önemli. Yani bu soru çok önemli.
Bir defa en önemli hadiselerden birisi, ben bunu söylemekle iftihar ediyorum. Tabii o dönemlerde herkes dini meselelerde ümitsiz.
Tabii zor bir dönem.
Tabii zor bir dönem.
Zor bir dönem.
Yani Kur'an okuttuğun için jandarma seni yani az da olsa döverek bağlıyor elini götürüyor yani. Böyle bir dönem. Ama babam öyle değil. Babam Allah rahmet eylesin bize bu gaye-i hayali ilk öğretişi şu. Evladım, bir kısım alimlerden duyuyorum ki hadis okuyorlar. Bedel İslamu gariben ve seyaudu kema beda gariba. Fetuba lil guraba. Yani İslam garip başladı, garip bitecek. Gariplere ne mutlu. Asla bunun manası İslam böyle kimsesiz, yalnız başladı, kıyamette de yalnız bitecek. Asla bu manayı anlamayın derdi. Gelecekte çok ümitli ve nurlu günler var diyordu. Çok enteresan bir şey bu. Diyordu, evladım Arapçada cevherün garip demek eşi benzeri olmayan <laughs> cevher, mücevherat demektir. Aynen öyle de İslamiyet garip başladı. Doğrudur. Çünkü amcaları bile kendisine muhalif olan bir peygamber 23 sene içerisinde meşhur bir hadis-i şerifine atıf yaparak benim vefatımda Arabistan'da, Arap Yarımadası'nda iki din yaşamayacak diyecek kadar ümitli ve hakikaten öyle olmuş.
Evet.
Evet. Dolayısıyla nasıl öyle mükemmel başladıysa öyle de şaşılacak derecede mükemmel fütuhatlarla İslamiyet sona erecek. Onun için asla ümitsiz olmayın. Ne mutlu gariplere demek, ne mutlu İslam'ın şaşırtacak derecede ahir zamanda meydana gelecek fütuhatlarına demektir diyordu. Bu birinci bence babamın her gün bu. İkincisi tabii ben doğdum doğalı sabah namazından 45 dakika sonra, o 45 dakika nedir derseniz camide ders okutuyordu.
Ha, o sırada camide vazifeli.
Tabii yani vazifeli de değil, millete ders okutuyor.
Evet.
Yani ya durmuyor yani.
Kendisini vazifeli görüyor ve evet.
Ha. Ondan sonra gelip bize mutlaka hem Kur'an hem hadis hem de Risale-i Nur külliyatından ders yapıyordu.
Risale-i Nur'la tanışması ne kadar?
Ha, o da çok enteresan. 1952 yılında Çermikli Abdülkadir Hoca, Bediüzzaman Hazretleri'nin meşhur talebelerinden Mehmet Kayalar, Yüzbaşı Mehmet Kayalar, ona Emirdağ lahikasındaki o Hasbunallahu ve nimel vekille biten mektubu götür bunu dağıt lahika olarak demiş Osmanlıca. O da Çermikli Kur'an kursu hocası, Allah rahmet etsin, ikisi de vefat etti.
Amin.
Çüngüş'e gelmiş. Çüngüş'te müftü dahil hepsi ters yüz göstermişler. Demişler bunu olsa olsa Molla Cuma şey yapar. O da getirmiş bizim köyde, yani Malkaya köyünde babam bir tarlada bel bellerken, bel bellemek deriz. O zaman çiftimiz falan yok. Durumumuz müsait değil. Ben de belledim yani tarlayı kazmak. Üstad Hazretleri'nin o lahikasını almış, okumuş ve çok enteresan, aklım başıma geleli beklediğim ahir zamandaki Fütuhat-ı İslamiye'yi gerçekleştirecek zat budur deyip hemen bütün köylüyü toplayıp köylüye de okumuş.
Bu.
Bir kısmı yeni bir din mi icat ediyorsun demişler. Bir kısmı seni yakalarlar, çocukların eziyet çeker demişler. Ama hiç dinlememiş. Daha sonra da babamın elinde İşaratül İcazı almış Osmanlıca. Sözleri almış. Daha sonra bir tek Mesnevi Nuriye'yi okumamıştı. Yani Latin harflerini bilmediği için, daha doğrusu okumak istemediği için çok ilginç bir yaklaşımı vardı. Bana Osmanlıca olarak ilkokul 4. 3. sınıfta <laughs> yazın tamamını Osmanlıca'ya çevirtti.
Maşallah.
Tabii yani duruyor o şu anda. Ve ondan okudu, külliyattan okumadığı kalmadı.
Maşallah.
Böyle bir yaklaşım. Gaye-i hayal derken o önemli. İkinci bir mesele, yani müsaade ederseniz nakledeyim.
Lütfen hocam.
Tabii benim özellikle Osmanlı kanunnameleri, Osmanlı hukuk sistemi, İslam hukuku, Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun. Yani eğitmen hocamız, o da şahitti, bunu diyordu. Bana bu başımın arkası biraz herhalde çıkıkmış, ben bilmiyorum. Yani böyle buradan neyse fazla vurmayayım, zekan içeri gitmesin.
<laughs> Böyle dursun.
Zeki evladım derdi bana, demişti. Ne olacaksın bakalım? Ben dedim ya dahiliye profesörü olacağım. Nereden duyduysam dahiliyeyi, iç hastalıkları profesörü.
Herhalde her derde deva olacak.
Evet herhalde, veya hasta vardı çevremde. İkincisi veya İslam hukuku profesörü olacağım demiştim.
Bunu söylediğinizde kaç yaşlarındasınız hocam?
Bunu 3. sınıftan 4. sınıfa geçtiğim sene. Yani 7 yaşlarında veya 8'e girmiş vaziyetteyim.
Çocuksunuz aslında.
Fakat 4. sınıftan 5. sınıfa geçerken Mayıs ayında bunu tavsiye ettim.
Nasıl bir tavsiye?
Yani o da çok enteresan. O zaman İslam Ansiklopedisi çıkıyordu Milli Eğitim tarafından. O zaman kitaplar fasikül fasikül çıkıyordu. Dolayısıyla ilkokullara ve bütün okullara fasiküller gönderiliyordu. Ben de bütün o ilkokul kütüphanesindeki kitaplardan coğrafya bile dahil okumadığım kalmamıştır.
Maşallah.
Hiç top bilmem, spor sevmem.
Tamamen o içeri girip orayı okuyorum. Ve orada Profesör Ömer Lütfü Barkan'ın yazdığı kanunname maddesini, Profesör Fuat Köprülü'nün kaleme aldığı şeriat ve fıkıh maddelerini okudum. Maalesef her ikisi de batılı müsteşriklerin tesiri altında kalarak Osmanlı Devleti'nin asla İslam'ı tatbik etmediğini, bilakis laik bir devlet olduğunu, hatta bazen böyle kaba kurallarla idare edildiğini anlatıyorlar. Hala var bu okursanız. Ben de o zaman daha kazasını bile görmemiş fakir bir ailenin çocuğuyum. Dedim ya Rab, benim ecdadım bu anlatıldığı gibi değil. Bunu çok iyi iman ediyor ve biliyorum. Bana imkan ver de ben bütün dünyaya duyuracak şekilde belgelere ve arşivlere dayanarak ecdadımın Müslüman bir devlet kurduğunu ve İslam hukukunu tatbik ettiklerini ispat edeyim, eserlerimle ortaya koyayım dedim. Tabii o zaman yani 104 haneli bir köyün en fakir ailelerinden birinin çocuğuyum. Elhamdülillah bugün 10 senedir Avrupa'dayım. Herhalde Japonya dahil olmak üzere yani Doğu araştırmaları bulunan bütün dünya üniversitelerinin %80'inde bizim 9 ciltlik Osmanlı Kanunnameleri ve Hukuki Tahlillerinin adlı kitabımızın bulunuşu bu dua olsa gerek.
Evet, o fıtri samimi dua.
Yani bu da önemli bir şeydi. Yani o da çok önemli. Üçüncüsü de bana göre gaye-i hayal oluşturan bende Risale-i Nur'u okumamdı. Yani bu çok önemli.
Bu babanızdan tevarüs etti hemen oradan.
Çünkü tabii ister istemez tabii bu bir şevk veriyordu. Yani her yerde asla ümitsizlik yok biliyorsunuz. Evet. En önemlisi de biliyorsunuz. Yani kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir diyor Bediüzzaman. Dolayısıyla o mana önemli ölçüde bir şey daha söyleyeyim. Belki abes kaçacak ama hayatım boyu anne babamı hiç üzmedim, kırmadım.
Yo, neden abes kaçsın hocam?
Bence en önemli meselelerden biri de odur. Yani hiç kırmadım, sözle de kırmadım. Yani bu da çok önemli.
Kalben de mümkün olduğu kadar
Yani evet, yani anne babanın duası bana göre başarının sırlarının sırrıdır. Ben buna inanıyorum. Evet.
herhalde çevrenizde oluşan dua halkasının temeli hocam o.
Ya evet, benim şahsi kanaatim.
Evet, temeli.
Yani bu çok önemli. Evet. Mesela abilerim üçü de babamla kavga etmişlerdir. Neden? Onların aleyhine konuşmak için değil. Babam onlara ısrarla sakal bırakın demiştir. Genç yaşta. Onlar da işte baba şöyledir böyledir. Şimdi üçü de sakallı.
Hayatımız bunu.
Şimdi bana da ısrarla İmam Hatip'i bitirdim dedi, sakal bırakacaksın. Dedim baba Allah razı olsun. Sen duayı okursun. Cuma'yı okuyalım mı baba dedim.
Aa şeferim evladım, itiraz etmedin dedi. Bu çok önemlidir.
Maşallah.
Yalnız dedim baba şöyle bir durum var. Tabii biz dedim İslam'ın güzelliklerini anlatıyoruz. Anlattıklarımız içerisinde subayı da var, öğretim üyesi de var, üniversite talebesi de var. İnşallah o noktada bir engel teşkil etmez değil mi baba dedim diye sordum. Dedi ki Akgündüz Hoca, Ahmet Hoca diyordu bana. Bana hitabı iki türlüdür. Biri Ahmet Hoca, biri babamın torunu Ahmet Efendi. Hiç oğlum dediğini duymadım.
Maşallah.
Babamın torunu. Bunun üzerine hemen kalkardı, heyecanlıydı, Allah rahmet eylesin. Derdi ki Ahmet Hoca sen sakal bırakma. İslam'a hizmet devam et. Bu sünneti ihmal ettiğin için gelen mesuliyeti inşallah Allah affeder, ben de sana dua edeceğim derdi. Bu da çok enteresan bir yapı.
Maşallah. Maşallah.
Son nokta o ki sordunuz bari az da olsa mevzu.
Lütfen hocam.
Allah rahmet eylesin. Biz dağda hayvan beslerdik. Kendimize yetecek kadar inek, keçi ve koyun. Bir de tabii çok affedersiniz eşeğimiz var. Kışın 6 ay kar kalkmaz bizim orada. 1300 dağlar 2300 metre yüksekliktedir. Dağa giderdik, çimen biçmek derler orada. Tabii öğle namazına yaklaştı mı? Kıyamet kopsa her şeyi bırakacaksın. Cemaatle namaz.
Cemaatle.
Tabii. Ali abim var. En büyüğümüz şu anda da ailemizin. Hakikaten veliyullah denecek bir insan. Ali abim ezan okurdu. Babam gelir böyle ters gözlerle. Ali Hoca, Ali Hoca, sen hiç Kur'an'ın ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum ayetini okumadın mı derdi. Bu ağaçlar, bu kuşlar, bu çiçekler, bu otlar Allah'ın ayetini ve sesini duymak isterler. Ne böyle ölü gibi okuyorsun? Ahmet Hoca sen derdi, kamet getir. Bu kuşlar rahatsız olmasın bizden, onlar da dinlesin derdi. Böyle heyecanlıydı. Onun için ben maalesef heyecanımı veya mal iftihar babamdan almışım. <laughs> Evet, mal iftihar.
Mali iftihar tabii ki hocam. <laughs> Mali iftihar.
Bazıları tenkit ediyor. Ne yapalım? Tenkit etsinler.
Mali iftihar inşallah hocam. Devam edeceğiz hocam ortaokul hayatınıza ama önce bir ara verelim, aramızdan sonra inşallah.
Tabii. Tabii efendim. Tabii. Tabii efendim. Tabii, tabii.